Herkese saygılar, sevgiler. Bazen pazarda hiç Mazda yok mu diye yorumlar geliyor. Ben de pazarda sürekli göremiyorum. Belki aylardır hiç Mazda denk gelmemiştir. Görünce direkt çekiyorum arkadaşlar. Mazda ile ilgili benim şunları söylemem gerekiyor. En başta hani üretim felsefesi, tasarım felsefesi, bu Kido mu, Kado mu diye bir felsefeleri vardı. Yani üretimin ve tasarımın kullanışlılığın bütünlüğünü içeren, bu anlamda gerçekten çok sağlam, sorunsuz diyebileceğim otomobil yapıyor. Fakat markanın Türkiye pazarına önem vermemiş olması ve iyi bir distribütörünün olmaması Mazda'nın ülkemizde hak ettiği yerde olmamasını gerektiriyor. Maalesef ülkemizde tutmayan otomobiller kategorisine giriyor. Tutmayan diyorum, tutmayan otomobillerden farkı şu. Normalde tutmayan otomobil modelleri uygun fiyatlara satılır. Fakat Mazda'lar çok uygun fiyatlara satılmıyor genellikle. Çünkü Mazda'yı bilen, böyle kullanmış olan, onun keyfini almış olanlar Mazda'da böyle bir tutkunca yaklaşıyor. Bu da Mazda modellerinin fiyatlarının düşmesine biraz engel oluyor diyebilirim. Şimdi bu 626 1998 modelmiş. 330 bin kilometrede 300 bin lira fiyat yazılmış. Satıcı her şeyle kefilim diye yazmış. Burada iletişim bilgisini paylaşmış. Komple boyalıdır bu yaştaki bir otomobil ama boyası gerçekten güzel yapılmış. Ufak tefek rutuş gerektiren çizikleri falan var. Şöyle umarım bir içi açık değil gibi gözüküyor ama içini açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Ön camı orijinal değildi. 626 ilk bunun iki önceki kasası, Balina'dan önceki ilk Türkiye'ye gelen modelleri gerçekten efsaneydi. Bunların da sürüşü rahat, donanım olarak yeterli. Biraz yalıtım konusunda Japonların genelinde olduğu gibi şey var, yalıtım zayıflıkları var ama bu sınıfının gerçekten şu dizbaş mesafesi o dönemlerde birçok otomobilde yoktu. Abi bunun çalışmayanı var mı klima dahil?
Her şeyle
En son kaça bırakırsın? Videodan ciddi bir alıcı çıksa.
285 olur.
85'e, 285 bine. Koltukları mesela 26 yaşında oluyor bu otomobilin. Koltukları hala böyle hani Karinalarda da vardı. Yumuşak kadifemsi koltuk, ekran yapılmış, kliması falan çalışıyormuş. Araba bu şekilde arkadaşlar. Özellikle Mazdacılar için bunu çekmiş olayım. Şöyle arkadan da bakıldığında böyle duruyor. G kasa özellikle dışarıdan bakıldığında duruşuyla kendisini gösteriyor. 285 bin kilometrede 1998 model 315 bin lira fiyat yazılmış. Değişen yokmuş. Bel altı boyalıymış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 1.6 en dolu olan versiyonu. Lastikleri ortalama seviyenin altında ama boyası düzgün yapılmış. Hani böyle araba gayet bakımlı, diri duruyor. Özellikle 26 yaşındaki bir otomobile kıyasla. 407 Osmaniye plakalı 325 bin lira fiyat yazılmış. Şuradan şöyle bilgilerini paylaşayım. 2006 model 1.6 dizeli. Şurada da telefon bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Böyle detay bakılması lazım. Farın biri değişik, işte birçok yerinde boya vardır diye tahmin ediyorum. Durumu bu şekilde, detay belirtilmediği için maalesef paylaşamıyorum.
Seat Ibiza 325 bin yazılmış ama gerçekten böyle boyası çok güzel, pırıl pırıl duruyor. Yani dışarıdan dikkat çekecek şekilde. Arabada hava yastığı, klima, LPG, çelik jant, elektrikli ayna, hidrolik direksiyon varmış. Boya ve kayıt yokmuş. 325 bin lira fiyat, iletişim bilgisi burada paylaşılmış. Gerçekten böyle iyi bakılmış duruyor. Boyasız olması ayrıca bu renk için önemli bir avantaj. Şöyle bir koltuklarını çekeyim. Koltuğunun şurada hafif bir deformasyon var. Onun dışında koltukları pırıl pırıl yaşına göre. Göğsü pırıl pırıl. Bundan dolayı belki emsallerinin bir tık üzerinde fiyat yazılmış. Kilometresi yazılmamıştı. Şöyle arkadan da bir çekip paylaşayım. C4 uzaktan gördüm 329.500 lira fiyat yazılmış ki böyle piyasanın hani Ford Fiat modelleri gibi yaygın popüler modellerinden değil. Bundan dolayı donanımları iyi, süspansiyonları rahat olmasına rağmen genel olarak biraz daha uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Bu da 2007 model 1.6 dizeli, muayenesi yeniymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle şuradaki şu kusurunu sizlerle göstereyim. Tavanında biraz solukluk var. Bel altı boyalıdır diye tahmin ediyorum. İçine hemen çekeyim. Koltuk kılıfları yeni. İçinde göğsünde herhangi bir sıkıntı gözüme çarpmadı. Şu direksiyonun şurasında bir çatlak var. Kapı kartonları bu şekilde. Şuraya bir vida atılmış. Şöyle bir kapı hissiyatını da görün. C4'ü, Citroen'leri genel olarak ben seviyorum. Ama hani masraf konusunda Japonlar kadar özellikle masrafsız olduklarını söyleyemeyeceğim. 9N makyajlı kasa, 9N 2 Volkswagen Polo arkadaşlar. Dışarıdan bakıldığında gözüme önemli bir kusuru çarpmadı ama detay lazım. Bu Bey Motor satıyor. Bey Motor gerçekten büyük bir galerici, tanımıyorum ama çok fazla otomobil oluyor. Genellikle böyle ucuza satılan, ağır hasar kaydı olan otomobillere de ilgi gösteriyor. Bunda öyle mi değil mi bilmiyorum, belirtilmemiş. Tavan, kaput, bagaj boyasızmış, hasar kaydı yokmuş bunun. Ve 330 bin liraya 329.500 lira fiyat yazılmış dizeli. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunların dizeli ilk çıktığında 3 silindirli diye, işte 3 silindirli motor mu olur diye eleştiriler almıştı. 3 silindirlerle ilgili en büyük sıkıntı titreşim ve gürültü. Bu anlamda gerçekten 4 silindirlere kıyasla biraz daha dezavantajlılar. Fakat hani böyle ömürleri çok kısa olur şeklindeki söylemlere ben katılmıyorum. Nihayetinde bakımları önemli. Elbette 4 silindirliler daha şeydir, uzun ömürlü olabilir ama 3 silindirliler de böyle 300 bin kilometrenin aşamayacak diye bir şey yok ve ayrıca bunun yakıt tüketimi emsallerine kıyasla oldukça düşük. Katılım olursa yeni bir video serisine başlamak istiyorum. Satlık otomobilim. Şimdi bu tarz bir video serisini kanalın ilk günlerinde yapmıştım. Fakat burada işte sağımda solumda yakınlarımın otomobillerini detaylı bir şekilde anlatarak yapmıştım. O seri hani kanal da yeniydi. Biz de işimize çok vakıf değildik. Çok böyle istediğim kadar müthiş ilgi görmedi.
Bu serideki fikrim şu. Örneğin pazarda mesela bir otomobili çekerken ilk başta kendi gördüğüm kusurların durumunu genel olarak soruyorum. Fiyatının piyasaya kıyasla karşılaştırıyorum ve sahibinin verdiği bilgiler doğrultusunda otomobilin bilgilerini sizlerle paylaşıyorum. Ama bu bir dakika sürüyor. Bu seride ayrıntılı olarak belki bir test sürüşüyle, belki sahibinin ekspertiz yaptırmışsa onunla, belki ustaya gitmeyi kabul etmesiyle, ustayla, yani detaylı alıcı gözüyle böyle alıcıymış gibi otomobili gidip değerlendirerek onun videosunu paylaşmak istiyorum. Bu seride ne alıcıdan ne satıcıdan en ufak bir maddi beklentim yok. Benim için videolar izlensin, bana bu yeterli arkadaşlar. Bu seride biliyorum ki pazar videolarında yüzlerce otomobil satıldı. Videoları izleyip bu seride de işe yarayacağını, alıcı ve satıcı açısından belki hayırlı bir işe vesile olabileceğimi düşünüyorum. Fakat burada bir beklentim ya da hani şart gibi söylemeyeyim ama şunu yapmayı mı beklemeyin. Pazarda bazen karşıma çıkıyor. Piyasası 400 bin lira olan otomobili mi çek diyorlar. İşte gidip bakıyorum fiyatına 550 bin lira yazmış. Böyle otomobilleri ben zaten pazarda çekmiyorum. Özel olarak hiç videosunu çekmem. Ya da bazı satıcılar otomobillerinin kusurlarını gizlememi, işte o otomobillerini övmemi bekliyor. Böyle bir durum da beklemeyin arkadaşlar. Neyse o objektif bir biçimde. Yani kendinize, dürüstlüğünüze, otomobilinize güveniyorsanız ben de gelip otomobilinizi alıcı gözüyle değerlendirip kısa bir test sürüşü yapıp otomobilinizi çekmek isterim. Belki hayırlı bir işe de vesile olurum. Bu şekilde bana can2301@hotmail e-posta adresinden ulaşabilirsiniz. Bu projeye katılmak isterseniz. Onun dışında yorumları da okuyorum ama kaçmaması açısından hani yorumun yanında yoruma yazabilirsiniz elbette ama e-posta atarsanız daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurarız. Umarım seride yeteri kadar ilgiyi görür. Malatya plakalı E100 efsane kasa. Lastikleri çok yeni. Tavanda güneş yanığı var. Bel altı boyası gayet düzgün. Araba net duruyor. Zaten bu kasa kolay kolay rigidliğini kaybetmiyor. 1.6 GLI'si klimalı olan versiyon. Tavan boyasız denmiş. 330 bin kilometrede 350 bin lira fiyatlanmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Eskiden hep şey vardı. Hani bu piyasanın yüksek olduğu dönemlerde işte eski kasa Toyota bunlardan almak diğer benzer fiyatlara satılan otomobillerden daha avantajlıdır diye söylenirdi. O benzer fiyatlara satılan örneğin Ford Focus 2'lerin ya da hani sembollerin fiyatında bir düşüş vardı. Bunların da genelinde 250 bin lira seviyelerinde ilanları görüyorum. Klimalı 1.6'ları için konuşuyorum. Ama yine pazarda böyle çok 300 binli fiyatlar görebiliyorum. Bu da model yılı yazmamış. 97 model. Bu da GL'i. Kilometresi 300 binde 325 bin lira fiyat yazılmış. Bunun da iletişim bilgisi burada paylaşılmış. Kapısında bir ayrıklık var. Şöyle şuradan bakabilirsiniz. Hani bu olmaması gereken bir şey. Belki orada değişmiştir ama boyası düzgün genel olarak bakıldığında. Corolla'ların tutkunları ayrı. Bunların hepsinde 1.6 motorlarında yağ eksiltme sorunu oluyor. Bu yaştaki birçok otomobilde oluyor. Ama nasıl söyleyeyim, kullanırken dikkat ederseniz çok, çok başınızı ağrıtacak bir durum değil arkadaşlar. Bunun lastikleri de gayet iyi durumda.
Golf 4'te jant kapağının içindeki mavi Volkswagen armasıyla boyanın rengi çok uyumlu olmuşlar. Motor kaputu çamurluk arasında ciddi bir fark var. Motor kaputunda belki folyo da olabilir ki folyo motor kaputu. Araba 99 model, 275 bin kilometrede 335 bin lira fiyat yazılmış. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında da folyo var. Araba ama kendisini gösteriyor, bunu söyleyebilirim. İçi bu şekilde mavinin böyle uyumlu bir şekilde kullanıldığı bir otomobil. Golf 4'lerin her zaman hani Golf efsanesinin böyle çok şey bir modeli, popüler bir modeli. Gerek tasarımı gerek sürüş hissiyatıyla ilgili olsun. Bu anlamda çok tercih ediliyor. 1.6'sı mı amca bu? 1.6'sı. En son bunu videodan müşteri çıksa kaça bırakırsın? Ne kurtarır seni? Düz 300 kurtarır mı? Öyle söyle. Düz 300 ne kurtarır peki?
Ne?
320'den aşağı olmaz diyor satan abi.
Tek değişen var sadece. Sol ön çamurluk.
Ya bu yaştaki arabada hani değişen çok bakmamak lazım.
Başka yok. Evet. Doğrudur.
Önemli olan masrafının olmaması işte. Sıkıntısının olmaması işte olabilir.
Masrafı da yok desem sana
Bakımlıysa olabilir. Kliması falan sorunsuz çalışıyor.
<laughs> çalışıyor.
Arabaya da en son 320 bin lira fiyat söylüyor satan abi. 206 Plus 1998 yılında çıkmıştı. 2010'dan sonra Plus artısıyla devam etti. 14 yıl üretimde kaldı arkadaşlar. Çünkü çok tutan bir otomobildi 206 serisi. Bu da 2011 model. 225 bin kilometrede 335 bin lira fiyat yazılmış. Etek altı boyalıymış, değişeni yokmuş. Telefon bilgisi şurada paylaşılmış. İlanı vardır diye tahmin ediyorum. Araba dışarıdan yaşına göre bakımlı, diri duruyor. Ankara plakalı. Şöyle şu açıdan da çekip sizlerle paylaşayım. Bu Clio 2'nin tavan hariç boyası varmış. Değişen parçası yokmuş. Ağır hasar kayıtlıymış. Ağır hasar kayıtlı ama satan arkadaşlar özellikle altını çizerek söylediler. Dediler ki bu araba bakımlı, diri bir araba. Şasisinde, podyosunda en ufak bir işlem yok. Sadece döneminde dedi. Yani sigorta şişirmesi olduğunu söyledi. Hoş, ağır hasar kayıtlı otomobil satanların neredeyse tamamı sigorta şişirmesi olarak böyle biraz konuyu yumuşatmaya çalışıyor ama bu arabaya dışarıdan bakıldığında hiç ağır hasar kayıtlı gibi, oynanmış sıkıntılı bir araba gibi durmuyor. 1.4 16 subaplı Megane motorlu versiyonu ve otomatik şanzıman. Otomatik şanzıman, bunlarda tam otomatik şanzıman kullanılıyor. Hani o biraz performansı düşürdüğü için tork konvertöründen dolayı 1.4 97 beygirlik motorlar daha idealler. Ve bana göre Clio 2'lerde kullanılan şanzıman Clio 3'lerde kullanılan yarı otomatik şanzımandan daha iyi. 2004 model 217 bin kilometrede burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 340 bin lira fiyat istemişler. Boyası da son derece düzgün yapılmış. Şu kısımlarında boya yoktur diye tahmin ediyorum. Şöyle içini açıp içinde sizlerle bir paylaşayım. Koltukları dışıyla uyumlu bir kılıf var. İçi de gayet hani modele göre temiz duruyor ve arabaya hani böyle dışarıdan bakıldığı zaman bu araba ağır hasar kayıtlıdır diyebileceğim bir otomobil değil arkadaşlar.
Sağ olsun arkadaşlar açtı ama immobilizer var, hemen kilitliyor. O yüzden önce bir içini açıp sizlerle paylaşayım. Modus'un içi diğer Renault modellerinden biraz farklı. Tabii genel olarak hani tuş takımı aynıdır, işte teyp sistemi falan aynıdır. Şu orta göstergeler böyle biraz daha hani Japon modellerine yakın. Modus'larla ilgili ithal bunların hep başı yani gördüğüm, gözlemlediğim bir klima sisteminde sorun gerçekleştiği zaman göz sökmek gerekiyor. O da biraz uğraştırıyor. Ustalar Modus'u çok sevmiyor o anlamda, elektrikçi ustalar. Genel olarak bunlarda da Renault'un klasik 1.5 motoru kullanılıyor. Az önce söylemiştim hani dizel kan kaybetmiş olsa da, kan kaybetmeye devam ediyor olsa da verimlilik anlamında en iyi dizel motorlardan biri ki zaten dünyanın en çok satılmış olan dizel motoru. Şimdi arabanın herhalde 3-4 parçasında boya var. Bir 1500 liralık da hasar kaydı var. Araba 2009 model 1.4 benzin LPG'lisi, dizeli değilmiş. Klimalı, 275 bin kilometrede 345 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. 207 isteyen izleyicimiz olmuştu. Onun için hemen hızlıca çekeyim. 1.4 dizel 2008 model 288 bin kilometrede 345 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Genel olarak dışarıdan bakıldığında hani çamurlukta biraz kusur var ama yaşına göre fena durmuyor. Şöyle bir arkadan da çekeyim. İçi açık mı onu bilmiyorum ama içi de açık. Şöyle içini çekeyim. Ufak tefek sigara yanıkları var. 290 bin kilometreye yaklaşmış. Kapı gıcırtısı çok hafif var. Şöyle arkadan da bakıldığında 207 bu şekilde. 206 cc satan arkadaşa dedim ki tavanında bir sorun var mı? Dedi ben bunu kışın kullanmadım. Bir arkadaşımdan aldım. Tavanında dedi açılmayla ilgili sorunlar vardı. Piston değiştirdim. 9000 lira masraf ettim. Genellikle böyle CC kabrio tarzındaki otomobillerde işte tavandan su alma, sunrooflularda da bu çok görülür. Zamanla 20 yaşına geçtikten sonra plastikleri, süngerleri deforme olur. Ondan dolayı hani su alma problemleri karşımıza çıkar. Bu 206'yı satan arkadaş diyor ki ben diyor tüm problemlerini elden geçirdim. Herhangi bir problemim yok. Ve bu otomobili belki bir ay önce falan görmüştüm ben. Otomatik şanzımanlısı. Şöyle bir içini çekeyim. Ekranı falan güzel. İlk başta 420 bin lira fiyat yazmıştı. Şimdi bir ay içerisinde müşteri çıkmadığı için 420 binden 370 bine düşürmüş. Şöyle bir bilgilerini bir çekeyim. 1.6 otomatik şanzıman, 170 bin kilometrede, bakımları yeni, tavan açılır kapanır. Şurada da iletişim bilgisi var. Şurada da benzer şeyler yazılmış. En son dedim videodan ciddi alıcı çıksa kaça bırakırsın diye sordum. 360 dedi. Peki dedim ciddi alıcı ya son fiyat gelse dedim 350 bin verse geri mi çevirsin? Ya dedi 350 binin altına da düşmem dedi. Yani son fiyat olarak 350 bin liraya satacağını söyledi. Şu motor kaputunun buradaki macun çatlağını göstereyim. Onun dışında hani ora bir yapılırsa araba kendisini çok çok daha iyi gösterecektir. Deri döşemesi falan gayet iyi durumda çünkü.
Focus 1'in şu ön duruşu, özellikle hani motor kaput duruşu çok hoşuma gitti. Çok böyle düzgün duruyor. Değişmiş olsa bile, boyalı olsa bile çok iyi yapılmış. Bunu söyleyebilirim. 2000 model cihazı değişeni yokmuş. Muayenesi yeniymiş. Alt takım yeniymiş. Masrafsız olduğu yazıyor ve 355 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunda hoşuma giden olay şu içinin ferahlığı. Hani açık renk döşeme gerçekten Focus'a yakışıyor. Hele bir de Cia donanım olduğu zaman şöyle ahşap görünümler daha bir otomobile nasıl söyleyeyim karizma kazandırıyor. Piyasada böyle 200 bin civarına, hatta daha da altına Marea'lar çok karşıma çıkıyor. Ama hiçbiri bu kondisyonda karşıma çıkmadı. Allah var, şu açıdan bakıldığında hiçbir kusur göremedim. Yaşıyla kıyaslandığı zaman lastikleri yeni durumda. Şöyle bir içinde çekeyim. Koltuk döşemeleri falan gerçekten çok güzel. İçi de bu şekilde. Göğsünde oynama falan yok. Muhtemelen 300 bin lira fiyat yazılmıştır diyecektim ki herhalde 365 bin lira fiyat yazılmış. Araba türü içerisindeki temiz örneklerden biri. 2004 model, 115 bin kilometrede tüp yeni takılmış, triger kayışı yeniymiş, devir daim yeniymiş, motor yağı yeniymiş, klima, ABS, hava yastıklı ve 365 bin lira fiyat yazılmış. Şimdi boya durumunu bilmiyorum ama boyası yapılmışsa bile gerçekten net düzgün yapılmış. Kuzenim bir tane Marea almıştı. O da o zaman 100 binli kilometrelerdeydi. Piyasası o dönem için konuşuyorum. Hani 130-140 bin lira seviyelerindeyken o da temiz denilebilecekleri. Bu 200 bine yakın bir fiyat vermişti ve o kadar memnun kalmıştı ki otomobilden oynanmış olmadığı için. O otomobilde aldığı fiyattan daha iyi bir fiyata sattı. Burada Marea'nın şeyini bulmak gerekir. Yani biraz daha tutkunluğu bulmak gerekir. Tabii genel olarak Marea'lara bakıldığı zaman bu 1.6 motorlarındaki titreme, rolanti dalgalanmalarını her usta yapamıyor. Piyasada bundan dolayı bir olumsuz şöhreti var. Trim sesleri olabiliyor. Böyle olumsuzluklarını bilerek almak gerekiyor ama Marea genel olarak fiyatın konforlu denilebilecek otomobillerinden birisi. Punto'nun sahibinin verdiği bilgiye göre ön üç parça değişen, bundan dolayı ağır hasar kaydı var. Sahibine işte şasede işlem var mı, hava yastığı açmış mı gibi soruları sordum. Hiçbir şey yok, sadece ön üç parça değişmiş. Bundan dolayı ağır hasar kaydı var. Ama ön üç parçası değişmiş her otomobilde olduğu gibi bunda da genel olarak bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. 365 bin liraya en son vereceğini söyledi. Üzerindeki jantlar hoşuma gitti. Şimdi şöyle bir, burada fiyat bilgisi yazılmamış. Burada telefon bilgisi yazılmış. Telefonunu şöyle şuradan çekeyim. 1 lira masrafı olmadığı yazıyor. En son dediğim gibi 365 bin liraya verecekmiş. Bir arkadaş da boyasına bakıyor. Fazladan boyası çıktı mı?
Yok.
Fazladan boyası çıkmamış. Sunrooflu olan versiyonu. Şöyle bir içini de çekeyim. İçi de bu şekilde dijital klimalı olan, dolu olan versiyonu.
Yurdum otomobili Linea. Dışarıdan bakıldığında böyle hani tampon kapı çizgisinde ufak bir farklılık var gibi ama kasası genel olarak güzel. Camın üst kısmında korozyon başlamış. Bunu söyleyebilirim ama dediğim gibi diri geldi. Şöyle bir bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2011 model Aktif Plus donanım 1.3 dizel manuel şanzıman. 265.000 kilometrede 367.500 lira fiyat yazılmış. Motor kaputu değişmiş. Gerisi orijinalmiş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Linea alacaklara, Egea alacaklara hep şunu söylüyorum. Can'ın Penceresi kanalındaki Linea alınır mı videosunu izleyin. Hem böyle artısıyla eksisiyle nihayetinde hani çok konforlu, çok güvenli, çok oturaklı bir otomobil olmamakla eleştiriliyor ama yedek parça ve genel yürütme giderleri bakımından belki de döneminin, belki de değil, bununla ilgili de bir video yapmıştım. Döneminin en ekonomik otomobili. i20'nin önce bir dışarıdan bakıldığında şu farları bir temizletilse çok daha iyi gösterecek kendini. Kaputunda falan gamzeler var. Kapısında gamzeler var. Lastikleri ortalama seviyede diyebilirim. Araba 2012 model 375 bin lira fiyat yazılmış. Ağır hasar kayıtlıymış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Geçenlerde A3'ün bu kasası, ilk kasası alınır mı diye bir soru gelmişti. Şimdi bana soracak olursanız her otomobil alınır. Burada önemli olan durumu, fiyatı ve genel olarak hani avantajlı ise değerlendirilebilir. Onun dışında bu modellerde Golf biraz daha aynı altyapıda olmasına rağmen biraz daha ilgi görüyor. Lastikleri iyi durumda.
177 binde benzinli, daha yeni tüp taktık. Daha tüp de işlenmemiş.
Arabanın üstünde önlerde Michelin lastik var. Tüpü yeni takılmış, 177 bin kilometrede. Değişeni var mı? Boyası düzgün yapılmış, onu söyleyeyim.
Bir kapı değişen, boya zaten çok fazla yok. Birkaç parça var.
Boya birkaç parça varmış. Hasar kaydı falan da yok herhalde. Diri duruyor çünkü araba.
Hasar kaydı yok. 250 kuruş.
En son kaça bırakırsın? Etiketini çekmedim ama etiketini de çekeceğim telefonda.
380'e bırakırız.
Ha?
400 istiyor, 380'e bırakırız.
380'e bırakacaksın en son. Şöyle bir etiketini ve genel olarak hani biraz daha böyle tutkunlarının yönelebileceği bir otomobil. Etiketi yokmuş arkadaşlar. Şöyle önemli bir boyası yok. Şöyle satan abi herhalde bagajdan etiketi çıkartacak. Bagajı falan da. Araba gerçekten orijinalliğini koruyor. Otomatik şanzıman. İlgilenenler için 380 bin liraya bırakacağını söyledi. Şimdi Megane makyajlı kasada değişen yok diyor ama belki ve bu emin olmamakla birlikte plastik çamurluklar değişmiş olabilir. Tavan altı boyalıymış. Ufak tefek, böyle ufak tefeğin de aslında biraz üzerinde gamzelere rötuş gerektiren noktaları var. Fiyatı da 380 bin lira. 2008 model Expression paket, tavan hariç boyalı. Şuradan şöyle telefon bilgisini tam karşıdan almaya çalışayım. Tavanında da folyo var. Dışarıdan yaklaşınca belli oluyor. Şöyle şu taraftan da bakıldığında kapısının çıtası değişmiş yanılmıyorsam. Orada çünkü kaç motor hangi versiyon olduğu yazmıyor. Arka stopları falan da bu şekilde 1.6 benzinlidir diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Otopazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşçakalın.